yirmi üç Nisan anlatman için çok heyecanlanıyorum. Bomba gibi patlıyorum ya. Uzun bir mücadeleden sonra artık dinlendik. Yorulduk tabii anı ama bir sürü zorlukların üstesinden geldik. Şimdi de artık yirmi üç Nisan anlatmaya başlayacağım. Uzun bir mücadeleden sonra yeniden karşı karşıyayız dinozor takımı. Göz topu güçleri ne zamandan beri halen saklanıyor. Bizim göz topu güçlerini sakladığımız senin hiç aklına gelmeyecek. Asıl seni hiç ilgilendirmez bu göz topu güçlerinin nerede saklandığı. Size yeni bir planım hakkında birazcık bilgi istiyorum ki kötüleri yenmemiz için tabi. Bu yüzden sizi buraya çağırdım. Gel de beni yakala o zaman. Kötüleri yenmek için iki bin X silahlara ihtiyacımız var. Ben yaparım bu işi.
Ne? bin X silah mı? O kadar güçlü silahla ne yapacağız ki?
O yapacağım silahlarla kötülerin üzerine saldıracağız. Bugün yardımlaşma günü olduğu için herkese yardım edeceğiz çocuklar. Henry birkaç kişiye yardım etmeye gitti zaten. E ben de az önce bir iki kişiye yardım ettim. Bu arada şu diyeyim ki siz gece tarafında iyi sürmüşsünüz. Çok izlenmeler olmuş meğer herhalde. Herkesi kurtardığımız için büyük bir ödül hak ediyoruz.
En yetenekli olan Mehmet'tir. Bunu hiç unutmayın. İyi bir şekilde motor sürmeyi becerebiliyor. Bize ait olan ödülü git al bakalım. Dinozor takımını tabi pistte bulamadık. Ama neyse ki sizi yakalamayı becerdik. Göz topu güçlerini nereye sakladığınızı söyleyene kadar buradasınız.
Bizi yakalamış olabilirsiniz ama dinozor takımı bir yolunu bulup buraya gelecek ve sizi yok edene kadar asla durmayacaklar. Ve onlar en kısa zamanda gelip sizi durdurmanın yolunu bulacaklar.
Bizi durduran bir tek dinozor takımı oldu ve şu konuştuğun şeye bak.
Bir yıl gücümüzü kullandık, hepsi boşuna mı gitti yani? He? Söyleseniz sessizce. Jackson hapishanesinin dışarısında askerleri de var. Onların bize neler yapabileceklerini bile bilmiyorsun.
İkimiz de ikimizin gücünü birleştirebilirsek bu işi tamamlayabiliriz. Ve herkesi o hapishaneden kurtarıp bu işi tamamlayabiliriz. İndir silahını çabuk!
İş iptal oğlum. İş iptal askerler. İndir silahları. Çabuk!
Aha patron, bir tane motor ve araba gördüm.
Anlaşıldı. Hemen onları yakala.
Bak, biz bilim insanları bu tehlikeli araştırmalarla biz de becerikliyiz. Ve sizin gibi motorlara ne kadar yardımcı olduğumu da bilirsiniz. Sanki siz bunlarla ilgili bir şey bilirsiniz de ben sanki bilmiyorum. Bir devlet başkanı alev püskürtmek neymiş? Bunların hepsinin hesabını vereceksin.
Bütün gün karate dönmesiyle her gün yoruluyorum senin yüzünden.
Yorulacaksın. Mücadelenin sonuna kadar siz yok edene kadar asla durmayacağız. Eski bir dövüşçü olduğumu söylemiş miydim sana ha? Hop. Hehe. Hop. Dur. Her tarafımı acıttın. Kes şunu. Kesmiyorum. Dodge, Stingray nereye gidiyorsunuz? Biz de artık evimize dönsek iyi olacak. Dur. Ne? Bu kadar erken mi? İyi de mücadelenin sonuna kadar asla vazgeçmeyecektik.
Size yardımlarımız dokundu. Hepinizin zor günlerinde yanında olduk. Yardımlaştık birbirimize.
Birazcık da kazazede olduk. Yeni silahlar da icat ettik ama Mehmet sayesinde bunun üstesinden hepimiz geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Umarım yeniden görüşürüz.
Dinozor takımı! Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz. Ford iyi misin?
Her tarafım çok fena parçalandı. Bir an önce beni modifiye etseniz iyi olacak.
Siz kendiniz ne kadar beceriksizsiniz çok iyi anlıyorsunuz.
Evet, hepiniz bu gerçekleri kanıtlayıp iyi bir olacaksınız.
Size iyi bir olmayacağız dedim. Sizin gibilerle uğraşıp durmayacağım.
Ne oldu, senin bize gücüne mi gitti yoksa? <laughs> Alın Ford'u hemen modifiye etmeye gidin. Yoksa sizin için sonunuz kötü olacak.
Patron galiba bu kendinde falan değil. Hadi götürelim, bizi yok edebilir. Ee, sizinle yeniden görüşeceğiz. Umarım mücadele bitince gezegen sonu nasıl bitecek onu da göreceksiniz.
Hmm.